Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o meşhur helvacıların irmik helvası tarifini hazırladım ve hemen tarifin detaylarına geçiyorum. Tenceremize 75 gram, yaklaşık 2 dolu yemek kaşığı tereyağı veya margarin. Ben margarin kullandım arkadaşlar ve yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağını ekleyelim. Sonrasında üzerine 1 su bardağı irmik, 2 dolu yemek kaşığı un ilave edelim ve ocağın büyük gözünde kısık ateşte sürekli karıştırarak pembeleşinceye kadar kavuralım. Bu süre yaklaşık 15 dakikayı bulabiliyor. 2 yemek kaşığı kaju ekledim. 3 dakika boyunca kavurmaya devam ettim. 1 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı oda ısısındaki suyu karıştırıp erittikten sonra helvamın üzerine döküyorum. Ocağı biraz yükselttikten sonra güzelce karıştırıyorum. Helvayı kas katı yapmayın. Yani hafif akışkan kıvamda. Hemen ocağı kapatın. Kapağı kapalı bir şekilde 5 dakika dinlendirin. Macun kıvamında helva tarifidir arkadaşlar. Deneyecek olan herkese.